Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Pazar günü biz Erzin'de olacağız. Onun için cumartesi akşamdan böyle dikiş işlerim vardı. Onları halledeyim dedim. Kayınbabamın kıyafetlerinden de vardı dikilecek olanlar. Hepsini sırayla elden geçireceğim şimdi. İyi oluyor böyle ufak tefek dikişleri evde yapmak, onlara e, terziye götürmeden halledebilmek çok çok iyi oluyor. Gördüğünüz gibi yapıyorum. Allah'a bin şükür elimden de geliyor. Öyle bu Erzin'e gitme videomuz ve orada çektiklerimle birlikte iki video olacak arkadaşlar. İlk kısmını bu videoda izleyeceksiniz. İkinci kısmını ise bir sonraki videoda izleyeceksiniz. İnşallah beğenirsiniz diyorum. Ve sizi görüntüler ile baş başa bırakıyorum.
Hazırlandık, çıktık. Erzin'e gidiyoruz kayınbabamın yanına. Bayağı işimiz var bugün bizim orada. Onları yapalım.
Dererem, soğanlarım çıkmış. Rokaya bak ne güzel olmuş. Tohum çıkarmış hatta. Naneler. Hii. Çok güzel olmuş. Şeyleri merak ediyorum. Dur. İçeriye girmeden. Bir bakayım. Onlar çıkmış mı? Oy, buz gibi. Çıkmamış mı bunlar? Buraya nereden su akıyor?
Şu evin üzerinden bak. Damından.
Ee, var çıkmış patatesler de azıcık kendini göstermiş. Tabii ki sulanmadığı için çıkmaz.
Ama buraya gene ot sarmış ha.
Daha geçen gün temizledi babanla Ozan. Gene. Ama hepsi ısırgan ha, elinize bir şey giymeden dokunmayın sakın.
En nefret ettiğim.
Mahvolur. Dalar vallahi. Vallahi Erzin'e geldik. Erzin buz gibi. Şimdi eşimle çocuklar dediğim gibi şeydeler. Ee, siz söyleyin adını. Bahçedeler. Hatta geldik. Komşu geldi hemen. Siz diyor haberiniz var zannettim diyor. Enerjide sıkıntı olmuş. Burası çok soğuk ya. Ee, onunla alakalı. Şimdi ben ne yapacaktım? Heh. Nerede benim yeni aldığım şeyler? Bunlar kıyafet. Onun için geldiniz sandım falan dedi. Enerji taşmış. Bayağı. Sabaha kadar akmış hatta. Şimdi bu yeni aldığım çarşafı hemen as seriyorum yerine. Yastığın kılıfını falan geçirdim. Şöyle tertemiz, mis gibi olsun. Sobayı da yaktım. Kapıyı açık mı bıraktın Okan?
Evet.
Ben içerisi ısınsın diye uğraşıyorum.
Ben de şimdi geri çıkacağım diye uğraşıyorum.
Kapa. Vallahi soğuk. Gelirken işte temizlik falan yapacağım diye e, ev kıyafetleri getirdim. Yeleğimi getirdim. Ayağıma da bu sefer panduf getirdim. Benim küçük oğlan gördü ki anne diyor bu patikleri ne yapacaksın diyor. Oğlum dedim geçen sefer İskenderun'da yerler soğuk. Bastıkça insan hasta oluyor. <coughs> <coughs> Bu sefer dedim tedbirimi alırım. Gelir gelmez önce sobayı yaktım. Üstümü falan değişmeden. Şimdi ona odun attım. Birazdan kömür poşetlediğimizde kömür de atarım. Sıcacık otursun bizden sonra da. Poşetlediğim kömürleri yakmış. Odunların da çoğunu yakmış. Birazdan bir elektrik süpürgesiyle buralarda süpüreyim. Benim bir kullanmadığım süpürgem vardı. Onu getirmiştim buraya. Şimdi onu takarım. Yastığımı da yeniledim. Yeni yastık aldım. Şöyle bakın, iç kılıfını göstereyim. O kılıfı geçirdim. Bu da yeni yastık kılıfı. Şimdi tertemiz yatsın bunda. Mis gibi. Şu olmadan herhalde kafası üşüyor. Duvardan soğuk geliyor. Bunu da illa buraya dayayacak şöyle. Ben de hiç bozmuyorum düzenini. Olabilir ama duvardan soğuk gelir yani. Gece soba sönüyor ya. Şimdi bunun şeyi e, temiz. Ya da değiştirsem mi ya? Bunu değiştireyim ben. Neredeydi bunun şeyi? Diğerini yıkadım çünkü. Düğmelerini bulursam. Heh, burada. Onu da değiştirelim. Hepsi sıfır, tertemiz olsun. Çünkü yattı şimdi. iki hafta falan yattı bunda. Onun için değiştireyim daha iyi olur. Aa, burayı dikmiş miyim ben? Ne yapmışım? Hmm, aynen. Şuradan azıcık dikmişim. Hoppala, şunun üstünde çıkartayım. Bunu da hemen koridora koyayım. Şu kıyafetlerini birazdan yerleştireceğim. Bu yastık kirli. O da yıkanacak. Diğer taraflar da ısınsın dedim de hiç ısınacak gibi görünmüyor. Yani iki gün yaksam sobayı ancak öyle ısınır. Şimdi burası ısınsın. Sobayı da şöyle göstereyim size. Yaktım. Üstüne de çaydanlığı koydum. Su koydum içine. Dedim biraz sonra belki bizimkiler çay isterler. Hava soğuk ya. Şimdi nevresimi bulalım.
Neredeymiş o? Heh, burada. Mis gibi yumuşatıcı kokuyor. Ay, İnşallah olur. Bunu ben sanırım battaniyeye göre küçültmüş müydüm? Tam emin değilim. Nerede başı? Ha, burada. Nasıl yapıyorduk? Şöyle ayarladım. Bahçeyi bir ısırgan basmış. Bir ısırgan basmış ama görmeyin gitsin. Burayı değil, şu tarafa. Şimdi çocuklar ellerine eldiven giydiler. Onu yoluyorlar bir yandan. Ben de işimi bitirirsem giderim yardımlarına. Dedim sakın eldivensiz tutmayın. Mahvolur eliniz. İşte bakılmıyor. Bizim şurada gelip böyle üç haftada bir yaptığımızla aynısı olur mu? Allah'ınızı severseniz. Ya ters mi çeviriyorduk? Ne yapıyorduk biz bunu? Unuttum ha. Heh. Şöyle. Vallahi ben nevresim çok geçirmiyorum bizimkilere. Nevresime ihtiyacımız yok çünkü sabaha kadar kalorifer çalışıyor. İnan incecik bir örtüyle yatıyoruz. Yanarsınız yani. Ay. Gıcık oldum iyice. Şöyle yapacağım bak. Heh. Gel buraya. Şimdi <laughs> beni izleyen ev hanımları bana sinir olmuştur. Tülay Hanım ne yapıyorsun ya, o öyle mi geçirilir diye. Vallahi ben de sinir olduğum için uğraşıyorum yani. Tepeceğim şöyle içine bak. Heh. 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 En güzeli böyle. Sonra sallayacağım galiba. Değil mi? Tutayım şöyle bir ucundan. Ay benim gücüm de kalmamış biliyor musunuz? Ha gayret. Olacak. Ha gayret.
Aa, bu buna dar geldi sanırsam. Ama mecburum, şimdi yeri kirli. O haliyle takamam. Kirlenmiş yani. Dur bakayım. Olduğu kadar yapacağız. Heh, oldu sanki ha biraz. Dallara bastı kiraz. Gel bize biraz biraz. Ben senin aşığın oldum. Gönlüme gel gir biraz diyor ya. Hey hey. Ay, şimdiye kaç tane çarşaf değiştirirdim ben. Hadi düzel artık. Oh be, sonunda başardım. Ama dikmem lazım. Onun için oh, yorgan ve ip bulup geleyim. Şey, yorgan ipi. Aman, iğnesi ve ip. Evet, gelelim buraya. Şimdi şunları öne alalım. Şöyle. Ya yine maalesef buz olmuş. Altlar yüksek kalıyor. Şeyi koyamıyorsun. Neyse, bunların üstüne küçük koyarız artık. Şöyle yapayım. iki, dört, beş, altı, yedi kap kalmış önceden. Şu da yine benim yaptırdığım lahmacundan bir beş tane kadar kalmış. Şimdi ben kendi getirdiklerimi bir getireyim. Şöyle bakın. Bunun içi yemek dolu. Küçükleri üstlerine ay eğildi. Gel buraya. Şunda İzmir köfte var. Şöyle küçük kapları üste koyarsak olur.
Şu lahmacunların hepsini bir yere koyuyorum. Çünkü ben gene getirdim. Her yaptırdığımda bir on tane kadar getiriyorum mutlaka. O günkü şeyden de getirdim. Ee, tavuk dolması yaptım ya, ondan da ayırdım. Daha doğrusu ona pirinç pilavı yapmıştım ben. Ee, ertesi gün bulgur pilavı yaptım. Ertesi günün yemekten sonra üstüne tavukları didikledim, koydum. Vallahi yorganı öyle bırakmak zorunda kaldım. Çünkü ip buldum ama iğne de buldum. Ha, bu da benim tırşık pancarından hani yapmıştım ya. Bak bunları. Bu ne? Bu farklı bir şey. Şu tırşıkları öne koyayım da görsün. Yesin bunları. Bundan dört tane mi? Beş. Ha?
Dedem geldi.
Gelsin.
Haberin olsun.
Tamam. Şöyle yapalım.
Kolay gelsin.
Sağ ol baba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür. Ekmek, ekmeğimi aldım.
Getirdiğim yemekleri yerleştiriyorum.
Öyle mi yerleşti geri gel.
Tırşık pancarı yaptıydım sana, ondan getirdim.
Ne?
Tırşık pancarı.
Öyle mi?
He.
İyi, sağ ol.
Yersin bak şurada. Bu olmadı buraya. Şunu koyalım. Heh, şöyle. Soğukta nereye gittin sen? Hava çok soğuk.
Hava çok soğuk işte, kahveye gittim.
He.
Oraya yere. Soğuk hava.
Dikkat et, hastalanma.
Ekmek al dedim ben de.
Tamam.
Tamam. Şurada var mı orada çalı çırpı var.
Şeyler var burada.
Dur arkaya bakayım da arkadan getireceğim az bir şey. O kasanın birini versene bana.
Kasa var orada.
Var mı?
Çok var hem de. Bir sürü.
Yok, kasaya koymana gerek yok da.
Ya düzgün dursun. Şurayı bir toparlayacağım.
Mahvolmuş burası çünkü. Ee, bu da karton nasılsa. Gene mi geldin kız? Gene mi geldin? Ne? Ne? Ne istiyorsun kızım? Tamam, az sonra vereceğim sana mama. <laughs> Gene geldi o. Çok da kibarız. Kibar kibar miyavlıyor. Çok daha güzel oldu böyle düzenli tertipli. Oo, ne hale gelmiş burası. Aslında var ya benim niyetim, neyse yaza doğru onu yaparım. Buraya içerideki, şurada bir tahta sedir var ya, onu buraya çıkarmak.
He.
Geldiğimizde otururuz yani. Havalar düzelsin de. Soğuk ısırıyor derler ya, aynen öyle ha. E o su hala akıyor orada.
Evet, tamirci gelecekmiş.
Kaç yerden akıyor hem de. Abo.
Onun boru patlamış komple.
Aslında orası kullanılmıyormuş da. Ama bu kadar soğukta benim aklıma geldi. Ha, biz bu sefer de o tarafa gitmiş. <laughs> Yengemden bir şeyler istiyor. O üstüne dikkat et sıçramasına. Bak burada bile şey yemiş. Böcek görüyor musun?
Şey var mı? Kapak var mı hiç?
Bakarım.
Sus kız. Kız mısın erkek misin?
Kızım. Arsızsın arsız.
Biraz birazcık.
Karton var şurada.
Ver.
Al orada köşede. Dur geçeyim baba.
Geç geç. Geç.